Çok kıymetli hemşerilerim, yine asfalt dökümündeyiz. Dün Yapraklı mahallemizdeydik, bugün Avşar mahallemizdeyiz. Bütün mahallelerimizin asfaltsız yerlerini hep birlikte sizlerle birlikte tamamlayacağız inşallah. Altyapı çalışmalarımızı Elmalı Belediyesi olarak yaptığımız Avşar yolu mahallemizin asfaltlama çalışmasını şu an devam ettiriyoruz. Bu 8 kilometrelik Akçay Avşar, Avşar Gömbe Kaş bağlantı yolu asfalt dökümünü birlikte yapmaktayız. Büyükşehir Belediye'mizle birlikte ben sen yok biz varız, biz birlikte yaparız anlayışıyla bütün mahallelerimizdeki eksik kalan asfaltlamalarımızı kalan süre içinde inşallah tamamlayacağız. Sizlerle birlikte, sizlerin gücüyle birlikte bütün mahallelerimizin eksiklerini giderip tüm asfaltlama çalışmalarını hep birlikte inşallah yapacağız. Hepinize saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum.